Cuma Kıvılcımları'ndaki 57. sohbetimize hoş geldin. Bugün 6 Haziran 2025. Bu hafta Çutsay ve Hendek Avrupa'da yayılmakta olan yönetemezlik krizi ile neoliberalizmin krizini doğrudan ilişkisini konuştular. Yükselen faşizan sağın kavramlarına saldırısına, buna karşı yeni bir dil gereksinimine değindiler.
Fuat abi merhaba.
Merhaba Osman.
Biz bu Avrupa'dan kurtulamıyoruz. Ne yapacağız bilmiyorum.
<laughs> Avrupa'dan kurtulamıyor. Avrupa'da. Evet. Sağım solum saklanmayan sobe. Ne var Avrupa'da, bir şey mi oldu yine?
Yani artık sağ ve sağın da sağı emin adımlarla ilerliyor. Bunu engellemek için pek bir şey yapamayacaklarını da gördüler herhalde. Yani bu Mayıs ayı sonunda işte Budapeşte'de yapılan, sen de dikkat çekmiştin. Bu Avrupa'nın aşırı sağının yaptığı bir konferans var. Bu da devam ediyor galiba. Avrupa bir sağdan daha sağa doğru geçiş içinde. Baktığım zaman da ben şeyi görüyorum. Onu bir konuşalım bugün ya. Ya bu Ukrayna'da bir çatışma alanına ihtiyacı var. Avrupa'nın barış istemeyen güçlerinin, ne dersin?
Osman, şimdi tabii biz Avrupa diyoruz, Almanya diyoruz en başta. Bana sorarsan şu anda bütün dünyada müthiş bir karışıklık, müthiş bir kriz hali var. Hep ekonomik krizden bahsediliyor işte. Ama sadece ekonomik kriz değil. Bu 1990'larda ilan edilmiş olan neoliberalizmin, globalizmin bir krizi. Genel kriz.
Doğru.
Ben şeye benzetiyorum. Bak 19. yüzyıldan 20. yüzyıla geçerken bu endüstri devrimleri vesaire bütün dünyada bir hem sınıfların iktidarındaki bir değişiklik, hem ekonomik yapılardaki bir değişiklik, birçok alandaki değişiklik aynı zamanda siyasete de yansıdı. Siyasette de büyük allak bullaklıklar oldu. Hatta yani savaşla çözülebilecek bir takım durumlar hasıl oldu. Bana sanki şimdi yine aynı dönemde ekonominin tamamen krizden bir türlü çıkamadığı, üretim süreçlerinin tamamen farklılaştığı, ülkelerin yönetim krizi içine düştüğü allak bullaklık var. Ya Macaristan'da olan şey, bak bir şey söyleyeyim. Engelleyemiyorlar dedin ya.
Evet.
Ben itiraz ediyorum bu kavrama. Kim engel? Aksine engelleme falan söz konusu değil.
Sağın da sağını son derece totaliter rejimleri yeni baştan iktidara getirmek üzere adım adım bir ilerleyiş var. Çünkü eski yöntemlerle yönetemiyorlar. Nokta.
Bu senin kurduğun hani bu 19. yüzyıldan 20. yüzyıla geçerken ki durumla bu 21. yüzyılın ilk çeyreğini bitiriyoruz artık bu yıl. Burada galiba şöyle bir fark var Fuat abi. Yani o zaman yükselen bir işçi sınıfı hareketi var. Ne kadar baskılar olursa olsun yani nereye açılacağı bilinmeyen ama önlenemeyen bir sınıf hareketi var. Dolayısıyla o 1919'larda yani Birinci Savaş'ın sonunda zaten komünist partilerin doğumuna açılan bir süreç oldu. Şimdi ama şöyle bir fark var galiba. Ona ne diyeceksin bilmiyorum ama ortada böyle bir sınıf hareketi yok. Yani daha doğrusu sınıfların artık kendileri için sınıf olduğunu unuttuğu, ezilen sınıflardan söz ediyorum, üreten sınıflardan söz ediyorum. Bir dönemi yaşıyoruz. Çok önemli bir şey de şu, 20. yüzyılın ortalarından sonlarına kadar 1989'a kadarki dönemde var olan barış hareketleri yok. Tabii biz Avrupa'ya odaklanıyoruz baktığımız zaman, onun bir parçasıyız. Yani Türkiye olarak da, Türkiye dışında yaşayan Türkiye kökenli insanlar olarak da, ama ortada ciddi bir yokluk var. Ciddi bir sosyalist, kitlesel bir sosyalizmi hedef almış bir hareket yok. Barış hareketi yok. Sosyalizmle mutlaka ilişkilenmiş olması gerekir her barış hareketinin. Bu eksiklikler bizi karamsar olmaya itiyor. Konuda anlıyoruz. Yani şu anda yani onu da biraz konuşalım. Yani Avrupa'da hakikaten bu Romanya'da mesela bu Simioni'yi açıkça Daniel'den aldı. Adam aslında alabilecekti. Yani Romanya'da zaten onların bir geleneği var. O gelenek aşırı sağ, faşizan sağ gelenek bir biçimde iktidara yerleşecekti. Polonya'da Nawrocki aldı devlet başkanlığını. Şimdi Romanya'daki durum tamamen karışık. Hollanda'da işte birkaç gün önce bu hafta başından itibaren Geert Wilders tamam ben çekiliyorum dedi. Muhtemelen daha güçlü bir biçimde erken seçimden çıkmayı hesaplıyor. Zaten Avusturya'daki durumu biliyoruz. Almanya'daki durumu biliyoruz. Durdurulamıyor yani bu sağ hareketler. Şimdi bu senin söylediğini tabii masaya koymamız lazım. Evet, demek ki sistem yönetilemezlik krizine doğru onun içinde debeleniyor ve bunun içinde eski faşizmlerden nemalanan belki büyük ölçüde ama onların aynısı olmayan bir yeni şiddet de içeren bir rejim arayışı içinde. Avrupa böyle.
Dünya, ben her seferinde tekrar dünya diyorum.
Haklısın aslında yani.
Şimdi Osman, bu Macaristan'da, Budapeşte'de bu büyük etkinlik yapıyorlar ya.
Doğru.
Şimdi bak burada sadece Avrupa yok. Dikkat et. Amerika'dan bu Conservative Political Action Conference dedikleri bu gerici, bu Republikanerlerin, Cumhuriyetçilerin desteği altında olan fakat sağın her türünü içeren, bu içinde Ku Klux Klan'dan faşistlerine, Nazi kalıntılarına kadar her şeyi içeren bir örgüt var.
Evet. Evet.
Bu örgütün Avrupa'da, Latin Amerika'da, Macaristan'da, şurada, burada uzantıları var. Bunlardan bir tanesi de Macaristan'da. Şimdi bütün bunlar orada toplanıyorlar ve patriot, yurtseverlik şapkası giyiyorlar kafalarına ve herkesi yeni baştan aktif olmaya çağırıyorlar. Onun için hep dünya dünya diyorum. Tekrar edeyim, globalizmin, neoliberalizmin krizi aşılamıyor. Artık yeni baştan hem yönetimsel olarak hem ekonomik yapılar itibariyle başka bir aşamaya geçmenin arayışında dünya sermayesi.
Şimdi sen böyle kurunca cümleyi yine de ben Avrupa'dan baksak daha iyi olur mu diye düşünüyorum ama şimdi şöyle dediğin doğru. Mesela Trump yönetiminin bütün bu toplantılarda çok fazla yeri var hakikaten. Yani Amerikan sağının, daha sağ Amerikan siyasetinin bütün buralara girdiğini görüyoruz. Ama yani yine de Almanya'nın belirleyici bir gücü var bu Avrupa'da. Burada Ukrayna Savaşı özel bir önem taşıyor. Yani bu bir barış kuramıyorlar.
Katılıyorum. Çok doğru.
Kurmak istemiyorlar yani onu başından beri söylemiştik. Herhalde öyle bir şey çünkü ama benim aklımda hep şöyle bir soru var. Şimdi neresinden bakılırsa bakılsın bu 1900 galiba 1909-1917 arasında Reichskanzler olan bir adam var. Theobald von Bethmann Hollweg. O şunu söyleyen adam bu savaş içindeyken.
Oradaki.
Ya sonuç olarak bizim hedefimiz Avrupa'nın ortasında Almanya'nın çevresinde vasallarıyla birlikte bir büyük ağırlık merkezi oluşturmak ve Avrupa'yı böyle yönetilir hale getirmek. Şimdi baktığımız zaman Hitler politikaları da aslında bunu içeriyordu. Biz bir adım daha atalım. Avrupa Birliği denilen projede aslında bu Bethmann Hollweg'in çizdiği, onun bir ünlü memorandum gibi bir şeyi var, bir projesi. Çok da tartışılan bir şey. Avrupa sermayesinin yönelimleri açısından. Alman komünistleri bunu çok çalıştılar yani uzun zaman. Baktığımız zaman Avrupa Birliği'nin de aslında bunun çok dışında bir proje olmadığını görüyoruz. Demek ki bir Birinci Dünya Savaşı'ndan İkinci Dünya Savaşı'na, ondan 1989'a kadar yürüyen bir tasarı var. Hep merkezinde Almanya var. Ama buradan bakınca bu savaş belirsizliğinin, sen dedin ya yönetemiyorlar ve krizdir diye, katılıyorum buna. Tamamen doğru. Almanya merkezli bazı güçlerin ve ekonomik olarak vasallarındaki bazı sektörlerin ve güçlerin bir hesap içinde olduğunu görüyoruz. Ukrayna'da barış olmasın.
Evet. Evet.
Olmayınca ne olur?
Ay, emperyalizmin her zaman böyle bir takım yanıcı malzeme içeren bölgelere ihtiyacı var. Her zaman. Yani bunu bazen savaşa, bazen iç savaşa, bazen hükümet darbelerine, değişik şeylere dönüştürebiliyor. Böylesine bir merkez aynı zamanda Ukrayna, ama bu yeni değil. Ben hep söylüyorum. Ukrayna'da 200 yıldan beri böyle bir merkez. Gericiliğin merkezi değil mi?
Doğru.
Karşı devrimin merkezi değil mi? Aynı zamanda devrimci bir merkezde. Yani Ukrayna hep böyle.
O zaman hani biz bir yıl önce şeyi konuşuyorduk ya, yani aslında Ukraynistan diye bir şey var ve Afganistan'ın bir başka versiyonunu Avrupa'nın ortasına doğru getirmeye çalışıyorlar. Ukraynistan diye de böyle konuşmuştuk.
Evet, sen çok güzel adını koydun öyle Ukraynistan diye. Katılıyorum. Çok doğru.
Öyle sürsün istiyorlar. Yani ben sen böyle deyince şöyle düşündüm.
Evet.
Yani çok sıcak bir havada bir kurumuş bir orman düşünelim, çam ormanı. Ve o çam ormanının içinde sürekli böyle için için yanan bir takım ocaklar var. Yani bunlar her an patlayabilir ve bütün bir ormanı yakabilir. Daha yeşil olanlarını da yakabilir. Buna ihtiyaçları var. Yani bu bir barut fıçısı olarak bunun varlığını koruması gerekiyor. Yani dolayısıyla Ukrayna'nın artık bu savaşı kaybettiği kesin. Onu herkes kabul ediyor. Geçenlerde yine Harald Kujat, bu makul NATO'culardan biri olarak eski Alman Genelkurmay'ının hala askeri düşüncenin önde gelen adamlarından da biri, yeniden uyardı. Yani ne yapıyorsunuz dedi. Adamı hiçbir yere çıkarmıyorlar. Ana akım medyada göremiyoruz. Fakat bu Avrupa'nın birçok sektörünün işine geliyor.
Evet.
Kırım bir kere Rus artık. Yani onu konuşmaya gerek yok. Bir de 4 bölge var. O bölgelerde açık bir biçimde Rusya'nın varlığı var. Zaten oralar büyük ölçüde Rus. Fakat Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmek ve yönetimini almak gibi bir talebi de yok. Adamlar imha edeceklerse o devleti niye oturup barış görüşmelerine çağrı yapsınlar? Avrupa'nın belli bir sağının elindeki birçok kozu alıyor aslında Rus yönetimi. Avrupa kapitalizminin de Rusya kapitalizminin de Ukrayna gibi bir tehdit zeminine ihtiyacı var. Yani bu Drohkulisse dediğimiz Almanca'da, hani ben çevirecek olsam tehdit zemini ya da tehdit kulisi olarak çeviriyorum. Sürekli yanmalı o. Yani orada bir şeyler olmalı ki içerideki gerilek ve açıkça gerici korumacı eğilimleri, militarizmi teşvik edecek sektörleri her anlamda ama sadece ekonomide değil. Yani senin de sık sık vurguladığın okullardaki eğitimden tut da toplumsal ahlakın yeniden gözden geçirilmesine varacak kadar ağırlıklı bir biçimde bir militarizasyonu da ancak bu şekilde bu tehdit zeminini sürekli gündemde tutarak devam ettirebilirler. Bunu engellemek mümkün değil gibi görünüyor bana. Bu kadar lafı onun için ettim. Biz bu Drohkulisse dediğimiz ya da tehdit zemini dediğimiz alanla yaşayacağız galiba. Sen ne diyorsun?
Şimdi sen biraz önce işçi sınıfından bahsettin. Onun üzerine pek durmadık. Yine başka konulara kaydı. Tabii bunu durdurabilecek tek güç işçi sınıfı. Şimdi 19. yüzyıldan 20.sine geçerken işçi sınıfı da gürül gürül sayıca da sanayi devrimleriyle birlikte falan sayıca da gürül gürül gelişiyordu. Siyasette de ağırlığını göstermeye başlamıştı. Şimdi bu işçi sınıfı yok olmuş değil. İşçi sınıfı duruyor. Ama 1990'daki büyük yenilgisiyle birlikte müthiş bir dağılma durumuna girmiş vaziyette siyaseten. Aynı zamanda Avrupa'da eski yöntemlerle örgütlenme, binlerce insanın fabrikalarda çalıştığı, vardiyadan vardiyaya binlerce insanın kapılardan girip çıktığı, büyük işliklerde beraber çalıştığı böyle bir imalat yapısı, <laughs> böyle bir üretim artık neredeyse kalmadı. Bunların vardiyaları bile birbirlerini görmeden ya da biri girerken öbürü çıkıyor falan ya da 15 dakika bir arada kalabiliyorlar. Yoksa mesela bir ara verip de 1000 işçi birden bir köşede kahve içiyor falan, böyle bir şeyler yok. Bunlar tabii örgütlenmenin, sorunları tartışmanın, konuşmanın, sohbetin zeminiydi. Bunlar Avrupa'da artık minimal hale gelmiş vaziyette. Dolayısıyla yeni baştan örgütlenmenin başka zeminlerini de aramak mecburiyetinde Avrupa solu. En başta komünistler. Ama şu var, işçi sınıfı yok değil.
İşçi sınıfı hala duruyor. İşçi sınıfının ideolojik temelleri tamamen ortadan kalkmış değil. Hala duruyorlar. Demek ki işçi sınıfının bu yenilgili dönemi bir biçimde iradi olarak aşması ve şu anda aslında örgütlenmesi ve siyasette propagandasını yayması için en uygun zeminin bulunduğu bir dönemde bunları kullanabilmesi lazım, kullanmaya girişmesi lazım. Ben çok fazla da karanlıkta görmüyorum.
Ortada bir dil problemi var Fuat abi. Şimdi bir şey anlatacağım. Benzer bir şeyi yaşadık. Hani eski deyimlerle yeni durumu anlatmakta büyük güçlük çekiyoruz. Çünkü dil değişiyor. Şöyle bir şey. Mülkiye'de biz makroekonomi okurken 60'larda yetişmiş genç iktisatçılardan Özhan Uluatam'ın bir kitabı vardı elimizde. Ya adam anlatamıyor. Bunu makroekonomiyi daha iyi anlamak için Sadun Aren'i okuyayım bari dedim. Onun da bir kitabı vardı. Adını unuttum şimdi. İstihdam da vardı. Para istihdam gibi falan bir şey. Fakat anlamıyorum. Çünkü o orada sonradan değiştirdiler tabii onu. İstihsal, istihlak, istihdam falan gibi bütün kavramlar eski. Sözlüklere başvurmak zorunda kaldık. O zaman da şeyi kaybediyorsun. Bugün solun şöyle bir sorunu var. Yani Avrupa'da da var bu. Sadece bizde değil. Yani bu dili kurmak zorundayız. Hani geçenlerde seninle de konuşmuştuk. Yani artık genç kuşak tufeyli sözcüğünü, ki çok şey anlatabilir sözcüktür, duymuyor. Yani kelimenin bütün anlamında duymuyor. Kulak birdenbire sağırlaşıyor. Yani neden bu lafı kullanır bu karşımdaki, ne demek ister, bunu da düşünmüyor. Şimdi burada Avrupa'da da yaşanan, bizde Türkiye'de de yaşanan böyle bir sorun var. Fakat bizde bu konuda önemli adımlar atıldığını görüyorum ben. Yani özellikle sosyalist yazına baktığımız zaman çok umut varım. Geçenlerde yine birisi uyardı, sen de çok iyimsersin diyor. Ya ben çok iyimserim hakikaten. Ama Avrupa'da da böyle bir sorun var. Çok eski görüyorlar birdenbire. Mesela kurulmuş sosyalizmlerin dertlerini, neden yıkıldıklarını ve neden başarılı olduklarını biz aslında seninle o kitapta onu anlatmaya çalıştık. Alman Demokratik Cumhuriyeti kitabında. Ya ortada bir başarı öyküsü var, bir başarısızlık <laughs> öyküsü yok. Oturup dinleyin. Burada anlatmanın yollarını kurmamız lazım. Lafı şuraya getirmek istiyorum. Yani yeni bir medya ile ilgili de yeni bir anlayış geliştirmemiz lazım. Yeni bir dil geliştirmemiz lazım. Dediğin doğru çünkü işçi sınıfı duruyor orada. İşçi sınıfı var ve işçi sınıfı hala çok. %99'u %1 arasındaki bir çelişkiden, bir cepheleşmeden söz ediyoruz. Galiba dil meselesine de dikkat etmemiz lazım. Bu dil sadece hani kullanılan sözcüklerle ilgili değil.
Evet.
Tam şuraya geldik. Aslında sağın sağı dediğimiz, yani yeni bir faşizm arayışındaki örneğin Avrupa ekonomisi ve siyaseti de yeni bir dil arıyor aslında.
O yeni bir dil ararken bizim o yeni dile karşı bir yeni dil önermememiz çok yanlış olur. Burada bir sıkıntımız var. Ben bu sıkıntının Avrupa'da daha kalıcı olduğunu düşünüyorum. Türkiye'de daha yeni adımlar attık. Tekrar etmiş olayım, araya da sokuşturmuş olayım. Ben Cumhuriyetçiler Kurultayı'ndan çok umutlanmış adamlardan biriyim. Ve ben o yeni dilin buradan yavaş yavaş kendini kabul ettireceğini de düşünüyorum. Sen ne diyorsun?
Osman, bu söylediğin dil konusunda söylediklerine aynen katılıyorum. Ama bu şöyle bir şey, yani toplumsallaştıkça toplumun dili konuşulur, öğrenilir. O öğrenilen dille topluma seslenilir. Bunlar böyle birbirini doğuran şeyler. Ama mesele sadece sözcüklerde, sözcüklerin eskiliğinde değil. Aynı zamanda kavramların içeriğinin de değişmişliği var. Yani o kavramlar bugün benim kafamda yarattığı imajlardan tamamen farklı bir takım düşünceler yaratıyor yeni nesillerde. Anlamları değiştirin. Bak şimdi patriotizm. Patriotizm neydi? Ne zaman bunu duyduk?
Vatanseverlik ya da yurtseverlik.
Ya da yurtseverlik, vatanseverlik. Şimdi bu Amerikan Bağımsızlık Hareketi'nin İngiliz sömürgecilerine karşı hareketiyle bu yurtseverlik kavramı ortaya döküldü. Yani çayları attılar Boston'da denize. O öyle başladı ama ilerici bir hareketti.
Tabii.
Sadece bağımsızlık değil, aynı zamanda orada burjuvazinin iktidara yürüdüğü, eski feodal yapıları yıkmayı hedeflediği bir hareketti patriotizm ve sadece İngilizleri oradan kovarak bitmedi. Ta Amerikan İç Savaşı'na kadar sürdü bu mücadele. İç savaşta neydi? Kuzey, yani kapitalist burjuva kuzeyle feodal köle çalıştıran eskinin devamı olan güneyin iç savaşıydı. Ama şimdi patriotizm doğuda nedir? Nazi artıklarının, aşırı koyu sağcıların, değil mi?
O doğru, evet. Bir kavram üzerine bir iç savaş sürüyor yani her dilde.
Değil mi?
Evet, doğru. Yani şeyi de söylemek lazım, onu geçerken sen benden daha iyi bilirsin ama bizim Türkiye Komünist Hareketi'nde ünlü bir patriot hayatisi var galiba. Adı öyle geçen. Böyle bir takım isimler var. 1940'ların 50'lerin devrimcileri, komünistlerinin hayat hikayelerini bilmiyoruz pek. Ama evet öyleydi. Patriotluk bizim milli mücadeleden de bugüne olumlu bir şeyle girdi. Şimdi bunu tersine çevirmeye çalışıyorlar.
Şunu da söylemeden edemeyeceğim yani bu hafta militarist bir eğilim var ortalıkta. Bir kere bunu biz bütün bu sohbetlerde hep tekrar ettik. Ortada bir militarist arayış var ve bu demokrasinin içinde ve de demokrasiyle uyumlu bir şey bu. Bu militarizmin yani sadece parasal olarak değil, ahlaken, düşünsel, dinsel, dilsel, en önemlisi de bu, finansmanı için muhtemel savaş alanlarına ihtiyaçları var. Ukraynistan'ın kurulması böyle bir şey bence. Ama galiba şimdi fazla üzerimize gelmesinler. Tamam, ortada bir büyük savaş açılmış durumda. Amerika, Avrupa, NATO çerçevesinde Rusya'ya karşı ama hani Rusya kapitalizminin de galiba böyle bir savaş, iltihap alanına ihtiyacı var kendisini konsolide edebilmesi için. Bizim de bunları görmemiz gerekir. Yani ortalıkta bir şu ya da bu haklı falan demeyelim. Elbette emperyalist saldırıları hiçbir biçimde bizim dil ailemiz içinde görmeyiz. Yani onun karşısındayız ama karşı tarafta tamamen haklı değil diyenlerin de haklı olduğunu düşünmemiz lazım. Ortada bir iltihap alanı var. Avrupa böyle bir alanda. Bu barut fıçısı böyle gidecek ve bunun patlamaması mümkün değil. Ekleyerek söylüyorum, hafta ortasında Köln'de 80 yıl önceden kalmış Köln'ün bilmem kaç 20 bin insanı falan boşalttılar. Bombalar var hala. Hala savaşın ne demek olduğunu anlatamıyorlar. Anlamak da istemiyorlar. Böyle işte 80 yıl sonra şehri boşaltmak zorunda kalırsınız. Çünkü 80 yıl önceden kalan bombalar çıkıyor ortaya. Ve çok tehlikeliler yani.
Evet, 80 yıl önceden kalma Nazi örgütleri çıkıyor ortaya. Sen bomba ne? Bombayı <laughs> değil mi?
Beraber çıkıyorlar, evet doğru.
<laughs> Aslında.
Bizim bunu dil olarak da bunu da söylemiş oldum. Yani eski dille yeni kuşaklara ulaşmanın çok zor olduğunu açıkça söyleyelim. Bu eski içerikleri yeni bir dilde yeniden anlatmak göreviyle karşı karşıya bırakıyor bizi. Dolayısıyla yeni bir barış hareketi de olacaksa buna yeni bir dil gerekecek. Bunu da aramamız lazım. Özellikle solun devrimci bir dünya görüşünü yeni bir dille ve medya, topluma ulaşmak anlamında bir medya içinde gerek Avrupa'nın merkezinde gerek Türkiye gibi çok önemli bir başka ülkede yeniden düşünmesi ve üzerine gitmesi gerektiğini düşünenlerdenim. Fuat abi, bu hafta umutsuz gibi bir iklim içinden çıktık ama umuda doğru yürüdük. Dil dedik. Bu hafta sonunu ben biraz da bunu düşünerek geçireyim. Ama senin bu konuda söyleyeceklerin olacak. Ben şimdiden herkese iyi bir hafta sonu ve iyi bir hafta diliyorum.
Osman, şimdi senin umutsuzluk dediğin ortam aslında umudu yeşertecek bütün maddi koşulları içeriyor. Yönetici sınıflar yönetemiyorlar.
Doğru.
Değil mi? Sürekli kriz halindeler. Demek ki bu krizden çıkışın doğru reçetelerini olsa olsa sol yazar. Onun başında da kalem komünistlerin elindeyse onlar kaleme alır, onlar formüle eder. Nasıl formüle edecek? Bu senin söylediğin yeni dille formüle edecek. Yeni dil de düşünerek, planlayarak vesaire olmaz. Yeni dil yazarak, söyleyerek, haykırarak, haydi daha eşitlikçi, sosyalist bir topluma, haydi barışçıl bir dünyaya diye bayrak sallayarak olur. Bu şekilde yürüyeceğiniz, bu şekilde konuşacağınız bir hafta diliyorum hepinize. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Umarız ki bu haftada farklı kıvılcımlar oluşturabildik. Yorumunu ve beğenini bırakmayı, sohbetimizi başkaları ile paylaşmayı, bildirimi açmayı ve ücretsiz abone olmayı sakın unutma. Gelecek hafta Almanya saati ile 19'da Cuma Kıvılcımları'nda yine buluşmak üzere.